Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Önümüzdeki hafta A101 marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladığım katalogda çok güzel ürünler var. Videoya geçmeden önce sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri aşağıya yorum olarak yazın ve kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
3 fonksiyonlu krom batarya ucu 50 liralık fiyatı var.
Sky katlanır sehpa 480 liralık fiyatı var. Golf koltuk 250 liralık fiyatı olacak. Yaylı yatak 90'a 190 cm 2100 lira.
Gölgelikli salıncak 1300 liralık fiyatı var arkadaşlar.
Orta boy güveç tenceresi 24 cm, fiyatı 80 lira.
Çamaşır selesi 100 lira.
Sky katlanır sandalye 450 liralık fiyatı var.
Katlanabilir kamp sandalyesi 200 liralık fiyatı var.
Kütahya porselen kayık tabak 14 ve 12 santimetrelik iki farklı ürün, adet fiyatı 35 lira.
Philips'ten 10.000 mAh Powerbank 400 lira fiyatı.
Ananas şekilli suluk 20 liralık adet fiyatı var. Paşabahçe'den altılı çay bardağı seti 80 liralık fiyatı olacak.
Duş seti geliyor, 50 liralık fiyatı olacak.
Borosilikat kupa geliyor. Üçlü set fiyatı 70 lira olacak. Altılı porsiyonluk güveç seti fırınlanabilir bir ürün 70 lira fiyatı. Sprey yağlık 100 mililitrelik 50 liralık fiyatı var.
Borosilikat demlik 220 liralık fiyatı var.
Tavan boyası 10 kilogramlık 220 liralık fiyatı olacak. Yaylı yatak 160'a 200 cm 3700 lira. Mini çöp kovası 20 lira olacak fiyatı. Tuzluk geliyor, adet fiyatı 7 lira olacak. Pirana markasından Powerbank geliyor, fiyatı 400 lira.
Ütü masası 430 lira. 5 basamaklı merdiven 580 lira.
Plastik karma ürünler adet fiyatı 50 lira. Paşabahçe'den dondurmalık adet fiyatı 20 lira olacak. Rock markasından ikili meyve ve sebze bıçağı 25 lira fiyatı. Tavuk parçalama aparatı 60 liralık fiyatı var.
Mini ütü masası 190 liralık fiyatı olacak.
Eva kalın taban terlik bayanlar için 120 liralık fiyatı var arkadaşlar.
Pierre Cardin erkek bakım seti 550 lira. Sinbo ahşap 3 katlı raf 200 liralık fiyatı var.
Çok amaçlı borcam kase geliyor, 90 lira fiyatı.
Katlanabilir kamp taburesi 50 liralık fiyatı var. Aprilla saç maşası 300 liralık fiyatı olacak.
Kiwi akıllı banyo baskülü 250 lira fiyatı. 160'a 200 cm yaylı yatak 5200 lira.
Kanatlı kurutmalık 250 lira fiyatı. Ahşap kollu katlanabilir piknik sandalyesi 250 lira fiyatı. Kirli çamaşır sepeti 200 lira. Pierre Cardin kıl temizleme makinesi 80 liralık fiyatı var.
Pratik basmalı el rondosu 230 liralık fiyatı var.
Cam sunum kasesi 90 lira. Singer dikiş makinesi 6500 liralık fiyatı var.
Çay makinesi geliyor Flafel markasından 2 yıl garantili 1000 lira fiyatı. Cam salata kasesi 30 santimetrelik yine farklı ürünler adet fiyatı 50 lira olacak. Cam pasta tabağı çeşitleri 21 santimetrelik farklı ürünler adet fiyatı 15 lira.
Ayaklı kulplu çay bardağı 13 liralık fiyatı olacak. Altı kapaklı iki çekmeceli gardırop 5300 lira fiyatı.
Ottimo'dan altılı su bardağı %10'luk indirimi mevcut 44,50 fiyatı. Aprilla epilatör 2 kademeli hız ayarı mevcut 2 yıl garantili 360 lira.
Nehir'den sade çatal kaşık takımı 60 parça 1500 lira.
Silikonlu plastik duvar boyası 10 kilogramlık bir ürün 300 liralık fiyatı var. Ayaklı kapaklı servis tabağı 31 santimetre arkadaşlar bu ürün 200 lira fiyatı.
Tava seti geliyor üçlü 380 lira fiyatı.
Desenli cam sürahi çeşitleri farklı desen seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 55 lira. Arzum dikey süpürge 550 watt gücünde 4 yıl garantili fiyatı 1000 lira. Rattan desenli elit tabure 139 liralık fiyatı var bu ürünün.
Renkli cam kase çeşitleri adet fiyatı 15 lira. Sek markasından Inox No Frost buzdolabı 17.000 lira olacak fiyatı. Adidas erkek ayakkabı farklı numara seçenekleri mevcut 3000 lira. Luminarc'tan temperli kayık tabak 50 liralık fiyatı olacak. Mipo M25 cep telefonu 4000 lira fiyatı. Deterjan kutusu 50 lira.
Paşabahçe altılı reçellik 80 liralık fiyatı var. Kalın taban terlik geliyor arkadaşlar 41-45 numara aralığında erkekler için 120 liralık fiyatı var.
Seramik kase ve kayık tabak çeşitleri adet fiyatı 15 lira. Sinbo elektrikli çay makinesi 800 lira fiyatı.
Bayan omuz çantası 199 liralık fiyatı var. Bambu kapaklı borosilikat kupa 200 mililitrelik 40 liralık adet fiyatı var.
Taç'tan Bella döküm tava 350 liralık fiyatı var.
Cam motivasyon matarası farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı 35 lira.
Philips markasından Bluetooth kulaküstü kulaklık 800 liralık fiyatı var. Phantom karbon dikey süpürge 1300 liralık fiyatı var. 3 yılda garantili.
Paşabahçe markasından ayaklı kapaklı servis tabağı 330 lira fiyatı.
Sinbo cam kettle geliyor, 2 yıl garantili 430 lira. Piranha'dan Bluetooth kulaklık 2 yıl garantili, farklı renkleri mevcut, 240 lira fiyatı. Kütahya porselen porselen yemek tabağı 20 santimetrelik, farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı 40 lira.
Adidas kadın ve erkek ayakkabısı 1400 liralık fiyatı var.
Kiwi markasından ekmek kızartma makinesi 2 yıl garantili 550 liralık fiyatı olacak.
Hometech Alpha 8TX tablet 2000 liralık fiyatı var.
Makyaj çantası geliyor, yine çok şık bir ürün, 330 liralık fiyatı olacak.
Korkmaz Nora tencere seti 7 parça 1800 lira fiyatı.
Akım korumalı ikili soket geliyor arkadaşlar, 2 yıl garantili bir ürün, 300 liralık fiyatı olacak. Sinbo dik elektrikli süpürge 2 yıl garantili bir ürün, 700 liralık fiyatı var. Kütahya porselen fırın kabı 15 santimetrelik, farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı 55 lira olacak. Paşabahçe markasından ikili cam kapaklı kase seti 70 lira. Homend'den şarjlı dik süpürge HEPA filtresi mevcut, 2 yıl garantili bir ürün, 3500 lira fiyatı. Aprilla'dan saç düzleştirici 2 yıl garantili bir ürün, 220 lira olacak fiyatı. Kiwi markasından elektrikli cezve farklı renk seçenekleri mevcut, 2 yıl garantili 200 lira fiyatı. Evet arkadaşlar, bir kataloğun daha sonuna geldik. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri aşağıya yorum olarak yazın ve videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki katalogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.